Demir kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Öğrencilerim. Gerçekten güzel bir hayali gerçekleştirmiş oldum.
Bir engel olmadığı için yapamaz, edemez, çalamaz diye bir
Yaşadıkları engelleri ortadan kaldırmak için çabalıyoruz. Tüm çabamız gözümüzün bebeği olan
Konya Büyükşehir Belediyesi Mehter Takımı'nı kurdu.
Sadece onların da değil, onların ailelerinin sorumluluğunu da daima omuzlarımızda.
Bu başarı hikayelerinin kahramanlarını ben kutluyorum. İmkan verildiğinde
Ben başarı yolunda koşacağım. Bugüne kadar iki tane dünya ikinciliğim, iki tane dünya üçüncülüğüm.
Belediyelerimiz, kamu kurum ve kuruluşlarımız, sivil, sivil toplum örgütlerimizle birlikte
üç Aralık özel bireylerimiz için çok anlamlı ve farkındalık oluşturmak açısından önemli bir gün elbette. Özel bireylerimizin üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü kutluyorum.
İmkan verildiğinde bizim engelli kardeşlerimizin neler yapabileceğini hep birlikte gördük. Konya'mızın en önemli özelliği ve güzelliği birlik ve beraberliğimiz. Belediyelerimiz, kamu kurum ve kuruluşlarımız, sivil, sivil toplum örgütlerimizle birlikte hareket ederek ENGELLİLERİMİZİN ENGELLERİNİ AŞMAK İÇİN ÇABA GÖSTERİYORUZ.
Konya'mızda eğitimden spora, sanata, sosyal hayata varıncaya kadar bizim engelli bireylerimiz, engelli vatandaşlarımız çok güzel işlere imza atıyorlar. Çok güzel başarılar elde ediyorlar. Ben öncelikle bütün engelli kardeşlerimizi tebrik ediyorum bu başarılarından ve bu üstün gayretlerinden ötürü.
Konya'mız hamurunda iyiliği, sevgiyi ve barışı barındıran, asırlar boyu hoşgörüyle ve kardeşlikle yoğrulmuş bir şehir.
Konya Büyükşehir Belediyesi olarak tarihin bize, bizlere miras kalan bu güzellikleri en iyi şekilde yaşatmaya devam ediyoruz. Her bir kardeşimize aynı standartta hizmet etmek ve dezavantajlı vatandaşlarımızı sosyal hayatın her alanına dahil etmek için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Bu doğrultuda Engelli Destek Merkezimizle ve diğer birimlerimizle birlikte onlarca farklı çalışmayı hayata geçirdik. Selçuklu, Karatay ve Meram belediyelerimizle birlikte dezavantajlı hemşehrilerimizin her daim, her daim yanlarında olmaya inşallah bundan sonra da devam edeceğiz.